Arkadaşlar merhaba. Bugün geçmiş zaman konusunu öğreniyoruz. Hemen ekranımı paylaşıyorum. Aslında biz şimdiki zamanı öğrenmiştik. Artık yavaş yavaş zamanlar konusunu öğrenmeye başlıyoruz. Şimdiki zamanı hatırlayalım. Neydi? Yor, ıyor, iyor, uyor ve üyor. Ne yapıyorsun? Yani şimdi, şu an ne yapıyorsun? Ders anlatıyorum şeklinde cevaplıyorduk. Bugün geçmişten bahsediyoruz. Burada yılları görüyoruz. 2021, 2022, 2023 henüz gelmedi. 2021 geçti, geçmiş. 2022 şu an içinde bulunduğumuz yıl. 2023'e Aralık, Ocak 2 ay kaldı. Henüz gelmedi. Gelecek zamanı daha sonra öğreneceğiz. Bugün geçmişten bahsediyoruz. Peki aslında çok kolay bir kuralı var. Öncelikle geçmiş zamanda kullandığımız bazı ifadeler var. Cümlelerde bu ifadeleri gördüğümüzde geçmiş zaman he diyoruz. Hemen bakalım. Az önce, bakın az önce ama geçti. Dün geçti. Uyudum, uyandım. Dün geride kaldı. Bir hafta önce, bir ay önce, bir yıl önce hep geride kalan zamanlardan bahsediyor. Peki ben hangi ekleri kullanıyorum? Burada d, di, du, dü. Eğer fıstıkçı Şahap varsa t, ti, tu, tü eklerini kullanıyorum. Tabii ki fiillerde. Şimdi hatırlayalım. İki kelime türü öğrenmiştik. Fiil, hareket bildiriyor, koşmak gibi. Fakat isim bir şeyin adı. Örneğin telefon gibi bir isim. Buradaki eklerim fiillere geliyor. Hemen örneklere bakalım. Öncesinde bir kural verelim tabii ki.
Eğer kelimemin son hecesinde A, I ünlü harfleri varsa D eki, E, I ünlü harfleri varsa D eki, O, U varsa du, Ö, Ü varsa dü eki geliyor. Hemen bakalım. Dün, bakın geçmişte olan bir zaman ifadesi. Araba aldım. Neden D eki geldi? Almak. Almak. L harfi ünsüz. İşe yaramaz. Önünde ne var? A harfi. Kural neydi? A, I varsa D eki, aldı. Kim aldı? Ben. Ben kişisinin ekleri nelerdi? M, ım, im, um, üm ekleri. Burada benim ekim ünlü harfle bittiği için sadece M eki getiriyorum. Aldım, ben aldım. Veya bir saat önce, bakın geçmişte bir saat önce yemek yedim. Yemek, bu bir fiil. Zaten sondaki harfim E harfi. E, I varsa D eki geliyordu. Yedi. Ekim yine ünlü harfle bitiyor. Kim yedi? Ben yedim. M harfi getiriyoruz. Hemen bir iki örneğe daha bakalım. Dün, dün bakın geçmişte kaldı. Çok kitap okudum. Okumak yine bir fiil. U harfi var, ünlü harf. Kuralım neydi? O, U varsa du eki, okudu. Ekim yine ünlü harfle bitiyor. Kim okudu? Ben okudum şeklinde yazıyoruz. Az önce, yani biraz önce çok güldüm. Gülmek, bakın L harfi ünsüz, işe yaramaz. Ü harfi ünlü harf, Ö, Ü varsa dü eki geliyor. Güldü. Yine ekim ünlü harf ile bitiyor. O yüzden sadece M eki getiriyorum. Çünkü kim güldü? Ben güldüm. Şimdi burada kişi eklerimize bakalım. Örneklerimiz hep ben kişisine göreydi. Eğer burada sen, o, biz, siz veya onlar kişileri olsaydı yine aynı ek mi gelecekti? Hayır. Farklı ekler geliyor. Hemen bakalım. Eğer Ben kişisi varsa M eki, sen kişisi varsa N eki ama unutmayın, geçmiş zamanda bu şekilde. O kişisinin eki yok. Sadece fiili yaz, geçmiş zaman ekini yaz. Bu kadar. Biz kişisi varsa K eki geliyor. Biz aldık. Siz aldınız, nız eki geliyor. Onlar aldılar eki geliyor. Şimdi tabii ki burada EI eki varsa niz eki geliyor. Yani kural yine aynı. OU varsa nuz, ÖÜ varsa nüz ekleri geliyor. Burada M, N, K ekleri şimdilik bu şekilde. Aldılar, A, I, O, U varsa lar eki, E, I, Ö, Ü ekleri varsa ler eki geliyor. Unutmayalım. Ben aldım, sen aldın, o aldı, biz aldık, siz aldınız, onlar aldılar. Ben geldim, sen geldin, o geldi, biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler şeklinde okuyoruz. Peki kuralımı şuraya yazdım. Şimdi siz diyeceksiniz ki burada biz kişisinde K kullandık ama şimdiki zamanda uz eki kullanmıştık. Örneğin biz geliyoruz ama burada biz geldik diyoruz. Buna dikkat edelim. Bunun dışında ben kişisinde M ama yor kişisinde um eki kullanıyorduk. Sen kişisinde ne? Burada sen kişisinde sun kullanıyorduk. O kişisinin iki zamanda da eki yok. Biz kişisi geçmiş zamanda K eki alıyor. Şimdiki zamanda uz eki alıyor. Siz kişisi A, I varsa nız, E, I, niz, O, U, nuz, Ö, Ü, nüz eklerini alıyor. Ne zaman? Geçmiş zamanda. Siz kişisi sunuz eki alıyor. Onlar kişileri larler, yor ekinde sadece lar, çünkü yor eki A, I, O, U varsa zaten lar eki geliyordu.
E, I, Ö, Ü varsa ler eki. Buradaki ek hep O harfi olduğu için sadece lar eki getiriyoruz. Fakat burada d, di, du, dü dört farklı ek kullanıyoruz ve ünlü harfler sürekli değişiyor. O yüzden lar veya ler kullanıyoruz. Bakın burada ıyor, iyor, uyor, üyor ama ikinci ünlü hep O harfi. O yüzden değişmiyor. Bu sebeple lar eki sabit. Hep lar kullanıyoruz. Şimdi örneğin bir örnek yapayım. Hemen diğer kuralımızı verelim. Gülmek, L harfi ünsüz. Tamam. Ünlü harfi arıyorum. Ü harfi. Ö, Ü varsa dü eki. Güldü. Sev. V harfi ünsüz. E, I varsa D eki. Sevdi. R harfi ünsüz. O, U varsa du eki. Durdu. Diğer örnekleri lütfen siz yapmaya çalışın. Şimdi d, di, du, dü ekleri tamam. Eğer kelimemin son hecesindeki son harf fıstıkçı Şahap harflerinden biri ise t, ti, tu, tü ekleri geliyor. A, I varsa t, E, I varsa tabii ki fıstıkçı Şahap ile bitiyorsa t, O, U varsa tu, Ö, Ü varsa tü eki geliyor. Hemen bakalım. Dün yıldızlara baktım. Bakmak fıstıkçı Şahap'ta var mı ki? Evet, var. Önünde hangi ünlü harf var? A var. A, I varsa T eki geliyor. Baktı. Kim baktı? Ben. Ben baktım diyoruz. Çünkü ekim ünlü harfle bitiyor. O yüzden M eki getiriyorum. 2 saat önce kahve içtim. Ç harfi. Fıstıkçı Şahap'ta var mı? Evet, var. Önünde hangi ünlü harf var? İ harfi. E, I varsa T eki geliyor. İçti. Kim içti? Ben içtim. M harfi. Sen olsaydı sen içtin. N harfi gelecekti. Sabah parkta koştum veya bunu şöyle yapalım. Koştun diyelim. Kim? Sen.
Koşmak Ş harfi. Fıstıkçı Şahap'ta Ş var mı? Evet var. O zaman önündeki ünlü harfi buldum. O, U varsa tu eki geliyor. Koştu. Kim koştu? Sen koştun. N harfi getiriyorduk. Çünkü ünlü harf ile bittiğinde sadece ünsüz şekilde getiriyorduk ekimizi. Kişilere bakalım. Ben baktım, sen baktın, o baktı, biz baktık. Hatırlayalım. Geçmiş zamanda K, şimdiki zamanda biz geliyoruz, uz eki geliyordu. Siz baktınız, onlar baktılar. Veya ben içtim, sen içtin, o içti, biz içtik, siz içtiniz, onlar içtiler diyorduk. Hemen örneklere bakalım. Tutmak T harfi Fıstıkçı Şahap'ta var. Tamam. O zaman T, T, Tu, Tü 4 ek var. Hangisi? Ünlü harfe baktım. U harfi. O, U varsa tu eki, tuttu. Bakmak Fıstıkçı Şahap'ta var. O zaman T, T, Tu, Tü hangisi? 4 ek var. Ünlü harfe baktım. A harfi. A, I varsa T eki, baktı. Gitmek. T harfi Fıstıkçı Şahap'ta var. T, T, Tu, Tü 4 ek var. Hangisi? Önündeki ünlü harfe baktım. E, I varsa T eki geliyor. Gitti diyorum. Diğer örnekleri siz yapmaya çalışın lütfen. Şimdiye kadar olumlu, pozitif cümleleri öğrendik. Bir de olumsuz cümle kurmayı deneyelim. Şimdi hatırlayalım, olumsuzluk ekimiz neydi? Ma, me. Şimdiki zamanda öğrenmiştik. A, I, O, U harfleri varsa ma eki, E, I, Ö, Ü harfleri varsa M eki geliyordu. Hemen bakalım. Dün akşam ders çalıştım. Erken uyumadım. Uyudum pozitif. Uyumadım. Uyumak fiilim. A, I, O, U varsa önce hatırlayalım, olumsuz ek getiriyorduk. U harfi varsa ma eki, uyuma. Artık kelimem bu harf ile bitiyor. A harfi var. A, I varsa D eki geliyor. Çünkü Fıstıkçı Şahap'ta A harfi yok. Kim uyumadı? Ben. M eki getiriyorum. Uyumadım.
Hava çok soğuk. Dondurma yemedim. E harfi var. E, I, Ö, Ü varsa M eki geliyor. Yeme, E var. E harfi Fıstıkçı Şahap'ta yok. D, di, du, dü. Dört ekten hangisi? E, I varsa D eki geliyor. Yemedim kim? Ben. M eki geliyor. Hemen olumsuz bir kişi çekimlemesi yapalım. Ben koşmadım, sen koşmadın, o koşmadı, biz koşmadık. Bakın K harfi, siz koşmadınız, onlar koşmadılar diyoruz. Şimdi bir de soru cümlesi. 3 cümle yapıyorduk. Pozitif öğrendik. Negatif, olumsuz öğrendik. Şimdi sıra soru cümlesinde. Hatırlayalım. Soru eklerimiz m, mi, mu, mü ekleriydi. Kelimemin sonunda dt varsa m, dt varsa mi, dt varsa mu, dt varsa mü. Bunlar geçmiş zaman ekleri, hatırlayalım. Dün akşam film seyrettin mi? Bakın T var, mi eki geldi. Ünsüz harfe bakmıyorduk. Hayır, film seyretmedim diyoruz. Bakın burada T harfi ünsüz, E harfi E, I, Ö, Ü varsa olumsuz yapacaksak önce olumsuz ek, M eki, sonra geçmiş zaman eki, E, I varsa Fıstıkçı Şahap yoksa D eki, kim? Burada seyrettin mi? Sen diyor. Cevap verirken ben diyoruz. Hayır, film seyretmedim ben. Çünkü soruyu bana soruyor. Sen diyor. Cevap verirken ben diyoruz. Şimdi bir de fiil cümlelerinde geçmiş zamanı öğrendik. Bir de isim cümlelerinde geçmiş zaman var. İsim cümlesi neydi? Bu ne? Telefon. Bu bir isim. Eğer cümlem isim ile bitiyorsa hangi ek gelecek ona bakıyoruz. Dün yağmurlu, bugün güneşli, yarın rüzgarlı. Yani hava nasıl? Dün yağmurluydu.
Dün hava yağmurluydu. Bakın yağmurlu U harfi ile bitiyor kelimem. Normalde bu bir fiil olsaydı du eki gelecekti değil mi? Çünkü o, u varsa du eki geliyor. Fakat isim cümlesi olduğu için araya Y harfi koyuyoruz. Demek ki isim cümlelerinde kuralım Y, D, Y, di, Y, du, Y, dü şeklinde oluyor. Ben üzgündüm. Bakın üzgün, ünsüz, ü var, ö, ü varsa dü eki geliyor. Üzgündüm. Şimdi burada neden Y harfi gelmedi? Çünkü eğer benim kelimem ünlü, sesli harf ile bitiyorsa araya Y harfi koyuyorum. Kelimem ünsüz harfle bitiyorsa tıpkı fiil cümlelerinde yaptığımız gibi dı, di, du, dü veya tı, ti, tu, tü eklerinden birini getiriyorum. Üzgün, N harfi Fıstıkçı Şahap'ta yok. Kelime ünsüz harfle bittiği için önündeki ünlü harf Ö, Ü varsa dü eki geliyordu. Üzgündüm. Sen üzgündün, o üzgündü, biz üzgündük, siz üzgündünüz, onlar üzgündüler diyoruz. Peki isim cümlesinde olumsuz, negatif yaparken ne yapıyoruz? Değil kelimesini getiriyoruz. Bakın normalde fiil cümlelerine ma, me eki getiriyoruz. İsim cümlelerinde negatif, olumsuz yaparken değil kelimesini getiriyoruz. Ben üzgün değil. Burada i harfi var. E, i varsa Fıstıkçı Şahap yoksa di eki geliyordu. Değildim. Çünkü ben var. Sen üzgün değildin. O üzgün değildi. Biz üzgün değildik. Siz üzgün değildiniz. Onlar üzgün değillerdi şeklinde yapıyoruz. Peki soru cümlesini nasıl yapıyoruz? Yine aynı şekilde A, I varsa mı, E, I varsa mi, O, U varsa mu, Ö, Ü varsa mü ekini getiriyoruz. Araya Y harfi koyuyoruz. Çünkü bütün soru ekleri ünlü harf ile bitiyor. Sonra geçmiş zaman eki, en son kişi eki getiriyorum. Ben üzgün, Ö, Ü varsa mü, ünlü harf ile bittiği için Y koydum. Ö, Ü varsa Dü getiriyordum. Müdü kim? Ben. Üzgün müydüm? Kişi eki en sona geliyor. Ben üzgün müydüm? Sen üzgün müydün? O üzgün müydü? Biz üzgün müydük? Siz üzgün müydünüz? Onlar üzgünler miydi? Sadece onlar kişisinde kişi ekini kelimeye getiriyorum. Üzgünler miydi? Üzgünler miydiler ya da üzgün miydiler demiyoruz. Veya şu şekilde söyleyebiliriz. Üzgünler miydi? Üzgün müydüler? Şu da olur. Şunu da ekleyelim. Üzgün müydüler? Görünmedi. Şöyle yaparsak göreceğiz. Evet. Üzgün müydüler? Bu şekilde de yapabiliriz. İki kullanımı da görebilirsiniz. O yüzden ikisini de yazmak istedim. Şu bizim bildiğimiz kural, kişi eki sonda. Ama bazı cümlelerde kişi ekini kelimeden hemen sonra da görebilirsiniz. Sadece onlar kişisinde. Çünkü neden? Biz lar, ler ekini bazen onlar kişisinde kullanmıyorduk. Onlar üzgün müydü? Tıpkı o kişisinde ek yok gibi kullanabiliyorduk. Onlar üzgün müydü? Bu da doğru. Onlar üzgün müydüler? Bu da doğru. Onlar üzgünler miydi? Şeklinde 3 kullanımı var. Ama hangi kişinin? Sadece onlar kişisinin kuralı böyle. Şimdi kuralı verelim. A, I, O, U veya E, I, Ö, Ü ile bitiyorsa kelime, yani bu ne demek? Kelime ünlü harf ile bitiyorsa araya Y koy. A, I varsa D, E, I varsa D, O, U varsa du, Ö, Ü varsa dü eki getir. O mutlu, U harfi var. O, U varsa du eki, o mutludu demiyorum çünkü ünlü ile bitiyor. Araya Y koydum. O mutluydu diyorum. Veya 2 gün önce hasta, ünlü harfle bitiyor. Hastay, araya Y koydum çünkü bu bir isim. A harfi, A, I varsa D eki geliyordu. Hastaydım. Kim? Ben.
Burada da birkaç örneğimiz var. Bunları lütfen siz kendiniz inceleyin. Ben okuyayım. Sizler de inceleyin. Kuralları bu şekilde daha iyi anlayacaksınız. Siz 2 yıl önce öğrenciydiniz. İsim cümlesi ünlü harfle bitiyor. Y koydum. E, I varsa D. Siz dediği için niz eki getirdim. Çünkü E, I harfi varsa siz kişisinde niz eki kullanıyorduk. Ahmet geçen yıl çok zayıftı. Dün Ankara'da hava çok sıcaktı, yağmurlu değildi. İsim cümlesinde olumsuz yaparken değil kelimesini kullanıyorduk. Ayşe'nin elbisesi çok güzeldi. Bizim eski evimiz çok küçüktü şeklinde yapıyoruz. Ve geçmiş zamanı burada tamamladık. Anlaşılmayan bir yer olursa lütfen yorumlara yazın, açıklarım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.